Sultan II. Murat, dönemin büyük evliyası Hacı Bayram Veli'yi Edirne'ye davet eder. Halk, bu büyük buluşmayı merakla izlemektedir. Sultan, Hacı Bayram Veli'ye şu soruyu sorar. Hocam, bu küçük Mehmet'ten ne olur dersiniz? Hacı Bayram Veli, Sultan'ın huzurunda küçük Mehmet'i işaret ederek şöyle der. Sultanım, bu çocuk bir gün Allah'ın izniyle İstanbul'u fethedecek. PeygamberEfendimizin sallallahu aleyhi ve sellem övgüsüne nail olacak ve İslam dünyasında adını altın harflerle yazdıracaktır. Bu söz, Sultan II. Murad'ı derin bir hayranlık ve şaşkınlığa sevk eder. Küçük Mehmet, bu müjdeyle yetişir. Allah'ın yardımı ve gayretiyle tarihin akışını değiştirecek bir padişah olur. İstanbul'un fethi, sadece bir şehir değil, bir çağın kapanıp yenisinin açılmasıdır. Bu olay, geleceğin belirsiz görünse de Allah'ın izniyle her şeyin planlandığını gösterir. Bizlere düşen ise sabır, gayret ve tevekküldür. Allah rızası için yorumlara maşallah yazıp abone olmayı unutmayın. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir.